Eski gümüş tepsilerimizi görüldüğü gibi kar gümüş metal eski tepsilerimizi yenileyebiliyoruz arkadaşlar. Ee, önce dantel rengine boyadık ya vernikli boyayla sertini. Sonra dekopaj çalışması yaptık. Yapıştırdık tutkalla. Şimdi kuruduktan sonra eskitme çalışması yapıyoruz. Eskitmeyi yaparken biraz sulandırıyoruz eskitme kremini. Bütün yapmak istediğiniz alana sürüyorsunuz. Çekebilirsiniz arkadaşlar. Almayan yer o kalmasın. Her tarafı bu renge boyuyoruz. Sonra ıslak mendille ya da bezle geri silme işlemi yapıyorum. Çünkü diplerde koyuluklar kalsın, üstler açılsın diye. Bir tanesini bu şekilde yaptık. En son tepsimizin verniklenmiş hali. Eskilerimizi değerlendirmiş olduk arkadaşlar.